Sevgili dinleyiciler, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 5 ve 6 Haziran günleri yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Doğu Ukrayna'da yoğun çatışmaların yaşandığı Lysychansk ve Soledar kentleri ile Zaporijya bölgesine gerçekleştirdiği ziyaret sırasında cephede savaşan askerler ve ülke içinde yerinden edilmiş Ukraynalılarla bir araya geldi. Rusya Devlet Başkanı Putin dün yaptığı açıklamada ABD'nin Ukrayna'ya uzun menzilli füzeler göndermesi halinde Moskova'nın daha önce hedef almadığı tesisleri vuracağını söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un dün Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a yapmayı planladığı ziyaretin Bulgaristan, Makedonya ve Karadağ'ın Lavrov'un uçağını hava sahalarını kapatmaları nedeniyle iptal edildiği bildiriliyor. İngiltere Başbakanı Johnson'ın Ukrayna lideri Zelenski ile yaptığı telefon görüşmesinde yeni askeri yardım paketini doğruladığı kaydediliyor. Görüşmede gıda krizinin engellenmesi ve Ukrayna limanlarındaki ablukanın kaldırılması yönündeki çabaların da ele alındığı aktarılıyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Rusya'yı aşağılamamalıyız ifadelerine tepki gösterdi ve kendini küçük düşüren Rusya'dır. Hepimiz Rusya'yı hak ettiği yere koymaya odaklansak iyi olur. Bu barış getirir ve hayat kurtarır dedi. ABD'nin Moskova Büyükelçisi Sullivan, Ukrayna'daki savaşın tetiklediği krize rağmen Rusya'nın Moskova'daki ABD Büyükelçiliğini kapatmaması gerektiğini, çünkü dünyanın en büyük iki nükleer gücünün diyaloğa devam etmesi gerektiğini kaydetti. NATO ittifaka katılmak üzere başvurularını tamamlayan İsveç ve Finlandiya'nın da katılımıyla Baltık Denizi'nde 16 ülkeden 7000'den fazla denizci ve havacı personelle yaklaşık 2 hafta sürecek deniz tatbikatına başladı. El País gazetesinin İspanyol yetkililere dayandırdığı haberde, İspanya'nın Ukrayna'ya uçaksavar füzeleri ve Leopard tankları tedarik edeceği belirtildi. Luhansk valisi Haydai, bölgedeki en şiddetli çatışmaların Severodonetsk'te yaşanmaya devam ettiğini, Severodonetsk ve Lysychansk'ta bombardımanların sayısının 10 kat arttığını, bölgede Mariupol'deki yıkımla kıyaslanabilecek çok sayıda şehir bulunduğunu söyledi. Ukrayna ordusu dün Hazar Denizi'ndeki Rus gemilerinden fırlatılan 5 seyir füzesinden birinin hava savunma sistemlerince düşürüldüğünü, diğer füzelerin başkent Kiev'in kuzeyindeki altyapı tesislerini vurduğunu açıkladı. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı güncel istihbarat notunda dün Kiev'e yönelik Rus füze saldırılarının büyük olasılıkla Batı'nın Ukrayna'ya askeri silah, teçhizat ve mühimmat tedarikini bozma girişimi olduğu kaydedildi. Rusya Savunma Bakanlığı'nın dünkü açıklamasında Rus füzelerinin Kiev yakınlarında bulunan ve Doğu Avrupa ülkeleri tarafından Ukrayna'ya tedarik edilen T-72 tankları ile diğer zırhlı araçları imha ettiği belirtildi.
Ukrayna ordusu Donbas bölgesinde Roman Kutuzov isimli Rus generalin öldürüldüğünü iddia etti. Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov, savaşın ne zaman sona ereceğini tahmin etmenin zor olduğunu ancak iyimser tahminlere göre yıl sonuna kadar bitebileceğini açıkladı. Ukraynalı yetkililerin dün yaptıkları açıklamada doğudaki Donetsk bölgesinde 24 saat içinde yaşanan Rus bombardımanlarında 8 sivilin hayatını kaybettiği, 11 kişinin yaralandığı ifade edildi. Başkent Kiev ile Odessa kentleri yakınlarında dün erken saatlerde füze saldırıları yaşandığı aktarılıyor. Saldırılarda can kaybı bildirilmezken bir kişinin yaralandığı belirtiliyor. Güney Ukrayna'daki Mykolaiv'de bugün yerleşim bölgelerinin Rus güçlerince bombalanması sonucu en az bir kişinin öldüğü açıklandı. Luhansk valisi Haidai, şiddetli çatışmaların yaşandığı Severodonetsk'te kalan yaklaşık 15.000 sivilin mevcut şartlarda tahliye edilmelerinin imkansız göründüğünü söyledi. Donetsk valisi Kirilenko, yoğunlaşan çatışmalar nedeniyle Bakhmut, Soledar ve Slovyansk kentlerinde yaşayan çok sayıda sivilin tahliyelerine başlandığını söyledi. Donetsk bölgesinin Ukrayna kontrolündeki kısmından doğudaki Dnipro'ya doğru ilerleyen uzun sivil araç kuyrukları görüldüğü aktarılıyor. Rusya'nın resmi haber ajansı TASS, cumartesi günü Donetsk yakınlarındaki bir yerleşim bölgesine Ukrayna güçlerince gerçekleştirilen roket saldırılarında 5 kişinin öldüğünü, 20 kişinin ise yaralandığını bildirdi. Ukrayna Başsavcılığından yapılan yeni açıklamada Ukrayna'daki Rus işgalinde bugüne kadar toplam 262 çocuğun öldüğü, 467 çocuğun ise yaralandığı kaydedildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rus bombardımanlarında bugüne dek 113 kilisenin yıkıldığını veya ağır hasar gördüğünü açıkladı. Ukrayna makamları dün Rus güçleri tarafından fırlatılan bir seyir füzesinin Güney Ukrayna nükleer santrali üzerinde tehlikeli düzeyde alçaktan geçiş yaptığını, Rusya'nın Ukrayna'daki nükleer santrallerin güvenliğini tehdit ettiğini ifade etti. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Grossi, Ukrayna'da şu anda Rusya tarafından kontrol edilen Zaporijya nükleer santralinde güvenlik önlemleri bakımından açık bir risk bulunduğunu söyledi. Rusya'nın kontrolünde bulunan Mariupol kentinde içme suyu sorununun kritik bir seviyede olduğu bildirildi. Ukrayna lideri Zelenski, Rusya'nın Ukrayna limanlarında uyguladığı abluka nedeniyle önümüzdeki sonbahara kadar ülkede 75 milyon tona yakın tahılın elde kalabileceğini, tahıl ihracatının güvence altına alınması için gemi savar silahlara ihtiyaçları olduğunu söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Batı'nın politikaları sonucunda artan fiyatlar nedeniyle enerji kazançlarında şu ana kadar kayıp yaşamadıklarını, aksine enerji ihracatından elde ettikleri karı bu yıl ciddi oranda artıracaklarını ifade etti. Moskova'daki bir mahkemenin ABD destekli yayın kuruluşu Radio Liberty hakkında Rusya'nın Ukrayna'daki özel operasyonuyla ilgili sahte içerikler yayınladığı gerekçesiyle 20 milyon ruble yaklaşık 325 bin dolar para cezası verdiği kaydediliyor. Ukrayna Milli Futbol Takımı dün yapılan Dünya Kupası eleme maçında Galler'e 1-0 yenilerek turnuvaya katılma şansını yitirdi.
Değerli dinleyenler, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 5-6 Haziran günlerinde yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip etmeye devam edin.